Herkese merhaba. Esra Öğretmenin Günlüğü kanalıma, dersime hoş geldiniz sevgili çocuklar. Bir fen bilimleri dersiyle daha birlikteyiz. Biliyorsunuz fen bilimlerinde yeni bir üniteye giriş yapmıştık ve bir önceki dersimizde elektrikli araçları öğrenmiştik. Bu dersimizde ise elektrik kaynaklarını öğreneceğiz. Hadi gelin isterseniz dersimize başlayalım. Elektrikli araçların çalışması için gerekli enerjiyi karşılayan bir elektrik kaynağı vardır. Her araç aynı elektrik kaynağını kullanmaz. Farklı farklı elektrik kaynakları kullanırlar. Peki bu farklılığın nedeni nedir? Bu farklılığın nedeni elektrikli aracın harcadığı enerji miktarı ve çalışma süresidir. Yani bir araç daha fazla elektriğe ihtiyaç duyuyorsa, daha fazla elektrik harcıyorsa farklı bir elektrik kaynağı, daha az elektrik ihtiyacı duyuyorsa, daha az güce ihtiyacı varsa daha farklı bir elektrik kaynağı kullanır. Peki bu elektrik kaynağı nedir? Hangi elektrik kaynaklarını kullanıyor araç gereçler? Gelin buna bakalım. Elektrik kaynakları deyince dört tane elektrik kaynağı aklımıza gelecek. İlki şehir elektriği. Ardından pil, batarya ve aküler elektrik kaynağı deyince aklımıza gelmesi gereken kaynaklardır. Hadi gelin bunları şimdi tek tek inceleyerek daha iyi bir şekilde öğrenelim. İlk olarak şehir elektriğiyle başlayalım. Barajlarda ve santrallerde üretilen elektrik şehir elektriğidir. Üretiminde su, kömür, petrol, rüzgar, güneş gibi kaynaklar kullanılır. Mesela burada gördüğünüz bir güneş santralidir. Güneş enerjisi elektrik enerjisine çevrilir ve böylelikle elektrik ihtiyacımız karşılanır. Burada ise bir rüzgar santrali görüyorsunuz. Yine rüzgarın enerjisi elektrik enerjisine çevrilir ve ne olur? İhtiyacımız olan elektrik karşılanmış olur. Peki burada üretilen elektrik daha sonra ne oluyor? Santralde ve barajlarda üretilen elektrikler direkt ve kablo ile ev ve iş yerlerimize kadar ulaşıyor. Köylere, şehirlere, ilçelere, mahallelere dağıtılıyor. Ve kablolar da evlerimizin, iş yerlerimizin içine kadar geliyor. Peki şehir elektriğiyle çalışan araçlar nelerdir? Buna bakalım. Mesela ütü, televizyon, buzdolabı, lambalar, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, bunların hepsi neyle çalışır? Şehir elektriğiyle çalışır. Peki nasıl anlayacağım? Şu şekilde anlayacağım çocuklar. Kablosu var, fişi var. Alıyorum bu fişi prize takıyorum ve benim aracım orada takılı bir şekilde çalışıyor. İşte bu şehir elektriğini kullandığı anlamına geliyor. Peki bir sonraki nedir? Bir sonraki elektrik kaynağımız pildi. Az enerji harcayan ve kolay taşınabilen aletlerde kullanılıyor. Piller farklı büyüklüklerde olabiliyor. Elektrikli aracın gücüne uygun pil tercih etmeliyiz ki aracımız zarar görmesin. Mesela çocuklar daha az ihtiyacı olan, daha az enerji kullanan araçlarda daha küçük piller, daha çok enerjiye ihtiyaç duyan araçlarda ise daha büyük piller kullanılabilir.
Peki pil ile çalışan araç gereçler nelerdir? Mesela saatler, kumandalar, bazı oyuncaklar, el fenerleri. Mesela baktığınız zaman burada gördüğümüz araçlar kolay taşınabilen ve ihtiyacımız halinde farklı yere götürebildiğimiz araçlar değil mi? İşte pil ile çalışan araçların özellikleri budur çocuklar. Burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Tek kullanımlık piller yerine şarj edilebilir piller kullanmalıyız. Nedir bu tek kullanımlık? Kullandık ve bitti. Bittiği zaman çöpe atıyorsak bu tek kullanımlık bir pildir. Peki şarj edilebilir pil nedir? Bittiği zaman yine bir araca tak, takıp bunu eğer şehir elektriğine taktığımız zaman bu pil dolabiliyorsa bu şarj olabilen bir pildir. Bizler de bunları kullanarak hem çevremizin temiz kalmasını sağlamalıyız hem de tasarruf etmeliyiz. Peki tek kullanımlık pil nasıl çevremizi kirletir ki? Çocuklar, kullanıp bitirdiğimizde attığımız piller doğaya, toprağa, suya karışırlar ve içerisindeki kimyasallar yine yağmurlar, sular sayesinde etrafa yayılır. Bu da toprağın, suyun, havanın kirlenmesine neden olur ki sonrasında tekrar bize aslında yediğimiz yiyeceklerle geri döner. Bir sonraki elektrik kaynağımız neydi? Bataryaydı. Batarya birçok pilin bir araya gelmesiyle oluşan elektrik kaynağıdır. Pile göre daha yüksek enerji üretir ve daha uzun süre kullanılabilir. Evet, birden çok pil bir araya geliyor ve daha fazla bir enerji üretiyor. Nerelerde kullanılıyor bu bataryalar? Cep telefonlarında, kameralarda, dizüstü bilgisayar, telsiz ve tabletlerde bataryayı görebiliriz çocuklar. Bataryaların özelliği şarj edilebilir olmalarıdır. Evet, bir cihazda mesela cep telefonumuzda, bilgisayarımızda ne var? Batarya var. Kullanıyoruz ve şarjı bittiği zaman gidip tekrar onu şarj ediyoruz. Evet, gelelim bir sonraki elektrik kaynağımıza. Nedir? Akü. Akü ulaşım araçlarında motoru çalıştıran elektrik kaynağıdır. Akü pil ve bataryalara göre daha yüksek enerji sağlar. Evet, ulaşım araçlarını düşünelim. Neler var? Mesela otomobiller. Otomobile bir bindiğimizde, kontağı çevirdiğimizde veya işte düğmeye bastığımızda motorun çalışması için bir aküye, elektriğe ihtiyacımız var. Veya aracın farlarının yanması, müzik çalarının çalışması gibi bazı sistemlerin çalışması için neye ihtiyacı vardır? Bir kaynağa ihtiyacı vardır. Bu kaynağın ismi de aküdür çocuklar. Peki aküyle çalışan araçlara örnekler verelim hemen. Otomobil, uçak, kamyon, gemi aküyle çalışan araçlara örnektir.
Evet, burada yine önemli bir detay var. Bakalım ne diyor detayımızda? Elektrikli araç gereçleri kullanmadan önce kullanım kılavuzunu okumalı ve uygun olan elektrik kaynağını seçmeliyiz. Çocuklar, pil ile çalışan bir aracı şehir elektriğiyle çalıştıramayız. Ne yapmalıyız? Aldığımız cihazı çalıştırmadan önce kılavuzunu okumalıyız ve hangi elektrik kaynağına ihtiyaç duyuyorsa onun ile elektrik depolamalıyız. Evet, gelelim sorularımıza. İki tane sorumuz var. Biri benim, diğeri ise tabii ki sizin. Evet, ben sorumu cevaplıyorum. Ne diyor sorumuzda? Aşağıdaki araçlardan hangisi pil ile çalışır? Hemen bakalım. Ütü. Ütü evde kullandığımız bir araç gereçtir ve ne vardır? Böyle bir kablosu vardır. Kablonun ucunda ise bir fişi vardır ve bunu prize takarız. Yani şehir elektriğine. Ütü nedir? Prizde takılı bir şekilde çalışır. Şehir elektriğiyle çalışır. Peki araba nedir? Arabalar ulaşım araçlarıdır çocuklar. Biz ulaşım araçları için ne demiştik? Akü ile çalışır demiştik. O zaman cevap bu da değil. Ve son olarak el feneri. El feneri kolay taşınabilir bir araçtır. Taşınabilir araçların yine taşınabilir özelliğini kaybetmemesi için onu taşınabilir bir kaynakla kullanmalıyız. O kaynakta neydi çocuklar? Pillerdi değil mi? Piller taşınabilir kaynaklarda kullandığımız elektrik kaynağıydı. O zaman cevabımız el feneridir. Peki gelsin o zaman sizin sorunuz. Ben sorumu cevapladım. Ne diyor sizin sorunuzda? Aşağıdakilerden hangisi ulaşım araçlarında kullanılan elektrik kaynağıdır? Pil, batarya, akü. Evet çocuklar, cevapları yorumlara bekliyorum. Dersimiz burada sona erdi. Umarım verimli bir ders olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. E, ne diyoruz? Beğendiyseniz videomuza like atmayı ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.